Kıymetli Dicleli halkımız, size söz, söz verdiğimiz gibi Dicle'mizin sıkıntılarını dile getirmeye devam ediyoruz. Bugün de Dicle merkezimizin, çarşımızın içinde yaklaşık olarak üç dört ay önce doğal gazdan ötürü yapılan çalışmadan ötürü oluşan bu çukurların yerel yönetimin ve yetkililerin onarması, yapmamasından kaynaklanan Dicle esnafımızın şikayetleri, şu gördüğünüz bu çukurların olması, bu yolun yapılması, yapılmaması, giden gelen arabaların sıkıntı yaşaması, esnafın yaz olması münasebetiyle çok aşırı miktarda tozun oluşması, insanlarımızın rahatsız olmasına neden oluyor. Biz yerel yönetimdeki insanlardan bu sorunun, bu basit olarak görünen bu sorunun en kısa zamanda bir çözüme ulaşmasını istiyoruz, dile getiriyoruz. Selam ve dua ile.
Biz Dicle esnafı olarak üç ay önce yapılan doğalgaz çalışmaları nedeniyle bozulan yolların en yakın zamanda tekrar onarılmasını talep ediyoruz. Geçen arabalar nedeniyle etrafa fazlaca yayılan tozdan esnaf olarak rahatsızız. En yakın zamanda tekrardan yolların eski haline gelmesini talep ediyoruz.
Ya sıkıntılar bitmiyor dostum. Bak malzemelerimize bak. Hepsi toz içinde. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Günde on defa temizliyoruz, yine aynı. Değişen bir şey yok. Adam diyor yapıyor, yapmıyor. Raflar komple. Oraya giden bir beş traktör kumdur, bir şey değil yani. Yani bunu fazla bir şey değil yani. Ya yapabilirler yani.
Bu yollardan şikayetçiyiz. Yolumuzun bir an evvel yapılmasından ricada bulunuyoruz. Ricamız bir an evvel bu yollar, bu toz topraktan bir kurtulalım yani. Çarşımızın halini görüyorsunuz yani. Yani Dicle'nin yüzde doksanı şikayetçidir yani toz toprak hep yani.
Üç aydan fazladır doğalgaz çalışmasından dolayı yollarımız berbat bir halde. Dükkanların önünde, kahvenin önünde oturamıyoruz. Bir türlü bu yolların yapılmasını istiyor, bir türlü bu yollar yapılmıyor. İnşallah en kısa zamanda.